Kanalıma hoş geldiniz canlarım, şekerlerim, ballarım. Evet, gene ocak başına geçtim. Burada e, soğanım ve e, sarımsağım var. Rondodan geçilmiş. İşte e, bir çorbama, e, bir de e, fasulye vardı. Sizlerle birlikte hmm, sos kavurup buzluğa atmıştım. Evet, şunları şöyle paylaştırayım arkadaşlar. İki tencere, bir çorba, bir yemek yapacağım. Evet, ocağın altını açalım. Evet, burada e, gördüğünüz gibi fasulyem var arkadaşlar. Buzluktan çıkarttığım. E, biberim var. E, iki tane yeşil e, biberim. Tabii ki bunu çorbaya değil, e, fasulye yemeği için koyacağım. Çorba değişik, kış çorbası. Ee, internetten denk gelmişti. Öyle not almıştım arkadaşlar. Kış çorbası Ümmüşen Aksu. Bakın böyle hani unutmayıp da ismini yazdığımda muhakkak arkadaşlar, hani hiç abone olmadığım, tanımadığım biri olsa bile muhakkak ismini zikrediyorum. Çünkü haktır diyorum. Ee, onun tarifini aynen yaptığım için ben tabii ki paylaşıyorum arkadaşlar ismini. Evet, şimdi e, bir yüz elli gram işte azıcık bir e, kıyma. Tabii e, ta şeyleriniz e, miktar, yemek miktarları değişir. E, işte malzemeler, e, miktarlar değişebilir. Aynı oradaki gibi olmayabilir ama ona yakın. Onun dediği işte e, yarım çay bardağı sıvı yağında yüz elli gram kadar kıymayı kavurun diyor. Ben de burada arkadaşlar e, burada soğan var. İşte yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Burada da e, taze fasulyem vardı. Derin dondurucudan çıkarttım. Soğan, sarımsak ve yeşil biber var bunda da. Bu da bu şekilde güzel sotelensin canlarım. Soğanlarım güzel sotelensin. Ondan sonra e, çorbam için e, soğan e, ve sarımsak kıymamı öncelikle kavuracağım. E, kavurduktan sonra e, bir kaşık tereyağı koyacağım. Şöyle. Bunlar kavrulsun. Ben bir ara vereyim. Sonra devam edeyim canlarım benim.
Evet arkadaşlar, burada e, soğanla e, kıymam kavrulurken burada da soğan, sarımsak, biberlerim kavruluyor. Taze fasulyem için. E, ben e, şöyle bir yemek kaşığı kadar e, tarifte öyle ama ben şöyle bir miktar tereyağımı attım kıymamın içine. Şöyle tereyağıyla birlikte güzel kıymamı kavurmaya devam ediyorum. Burada da biberlerim, soğanlarım kavruluyor canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Canlarım, şekerlerim, ballarım. Kusura bakmayın. Bazen böyle video çekiyorum. Gerçekten ee, ev hali, yorgun, bitkin insan olunca. Evet. Şöyle dursun. Şimdi ben kıymam iyicene kavrulsun. E, fasulyemi e, biberle, domates, biberle e, soğanım kavruluyor. E, burada da şöyle bir derin dondurucudan çıkarttığım fasulyem var. Öncesinde e, şey yapacağım arkadaşlar. Salça koyacağım. Her ikisine de birer kaşık salça koyacağım. Domates sosumu sosumdan koyacağım e, fasulyeme. Ondan sonra devam edeceğim. Evet, her ikisine de evet tatlı kaşığın ucuyla olacak şekilde şöyle bir e, koydum salçamı. Salçanın kokusu gidene kadar kavuruyorum. Şöyle salçanın kokusu gidene kadar kavuruyorum. Bunu da öyle. Evet canlarım. Şöyle fasulyemi domates sosunu koyayım. Evet canlarım. Çorba, çorba içinde e, soğanım, kıymam, şöyle bir kaşık da olacak kadar un koydum. Salçadan sonra evet şöyle arkadaşlar soğan, sarımsak, ondan sonracıma bir kaşık salça, bir kaşık un. Tabii ki ben kendime göre salçayı ve şeyi ayarladım arkadaşlar.
Şöyle un, un kokusu gittikten sonra bir miktar şöyle bir kase kadar su koydum arkadaşlar. Tabii ki soğuk su koydum canlarım çorbaya. Evet, gördüğünüz gibi soğan, sarımsak güzel ee, kavruldu. Ee, kıymayla birlikte güzel kıymayı da koydum. Ondan sonra kıyma da kavrulduktan sonra işte kavrulma aşamasına bir kaşık kadar tereyağı diyordu arkadaş. Burada da soğan, sarımsak, biberlerim ee, pişti. Salça ve salça kokusu gidince domates sosunu koydum. Sosunla birlikte yemeğin sosu bir güzel pişsin. Burada da böyle koyulaştı. Hemen buna su koyacağım arkadaşlar. Tabi şöyle azıcık domates sosu da koydum ben bunu. Şöyle koymam gerekiyor tabi. Evet. Salça da koydum. Hemen karıştırarak sıcak suyunu ilave ediyorum. Aslında iki tane domates rendesi kadar söylemişti ama birazcık fasulye yemeğine fazla <laughs> kaçırdım. Olsun. Salçamı koydum. Evet, kıymalı, salçalı, unlu böyle soğanımı, sarımsağımı güzel e, kıymamı, kıymamla soğanımı kavurdum. Azıcık tereyağı da koydum. İyicene kavrulduktan sonra bir kaşık un, bir kaşık salça derken e, işte azıcık önce soğuk, öncesinde soğuk suyla açtım. E, pütür pütür olmasın diye arkadaşlar. Sonra da e, tabii ki bu e, salça ve e, undan sonra e, domates rendesi de koyun arkadaşlar. Ben biraz diğer yemeğe koyunca ona az kaldı. Ondan sonra e, iki tane domates e, kafanıza göre tabii. E, ben domates rendesini de koydum. Ondan sonra e, sıcak suyu koydum. Şimdi kaynamaya başlayınca devam edeceğiz.
Evet. Bunun sosu da güzel kaynadı. Bunun da olmazsa olmazı karabiber. Karabiber ve kimyon arkadaşlar. Kimyon neredesin? Kimyon, kimyon, kimyon burada. Hmm. Kimyonun keskin bir kokusu vardır. Yemeklerde, köftelerde çok da güzel olur. Şöyle hemen üstünü sileyim. Evet arkadaşlar, çorbam kaynadı. Bu aşamada bir su bardağı pilavlık bulgur. Hmm. Bakalım. Yemeklerin altını söndürelim. Hmm. Yavaş yavaş koyalım. Biraz süzgeçte dolmuş arkadaşlar. Süzüldükten sonra. Hı. Şöyle. Evet. Bir de bir su bardağı haşlanmış nohutum var canlarım. Şöyle. Şu şekilde. Çorbam şöyle güzel. Ee, zaten e, nohutlarım güzel haşlanmıştı arkadaşlar. Ee, şeyi, e, bulgurlarım yumuşayana kadar böyle pişecek. Az e, tuz, tuzunu ve karabiberini atacağım buna da. Evet. Şimdi karabiber burada. Evet. Azıcık da şöyle tuz atayım. Çorbamın işi tamamdır. Şimdi fasulyemi inşallah dökmeden. Ay ay ay, aman aman güzelim güzelim, dökülme canım. Evet. Ocağı yeni silersiniz ve gene böyle silmek zorunda kalırsınız. Evet, bugün güzel sildim ocağımı. Davlumbazın, e, davul, aspiratörün davlumbaz diyorum hep. Aspiratörün filtrelerini de güzel temizledim. Daha önce göstermiştim ben nasıl temizlediğimi arkadaşlar.
Tepsi içinde e, koydum. E, elle yıkanan e, toz deterjan değil aslında, makine deterjanıydı. Evet. Onun için yağlar hemen sökülmedi. Görüyor musun? Bak kendimi ele verdim burada. Makine e, deterjanıydı sanırım. Ben normal toz deterjan koydum canlar. Yağ sökücü de sıktım ama normal toz deterjanla temizleniyordu o. Gene temizlendi ama yani sanki ilk yaptığım günkü kadar şey olmadı. Bak şimdi konuşurken kafam o kadar dolu ki. Ee, işte öyle e, tepsiye koydum. Bulaşık e, toz deterjanından güzel bol bol aralarını üst üste koydum filtrelerimi. Üzerine de kettle'dan e, şey koydum. Kaynak su. E, tabii ki bu tepsiye koydum. Tepsiyi de bu iki ocağın üstüne koydum. Altını yaktım. Öyle piştiler. Piştiler diyorum. <laughs> Öyle kaynadılar bir on on beş dakika. Ondan sonra biraz da öyle beklettim kaynak suda, deterjan suda. Ee, bu iş için kullandığım diş fırçasıyla güzel ee, böyle filtrelerin üstünü böyle yaptım. Fil sürteledim. Tertemiz oldu. Akıttım suyu misler gibi. Daha önceki bir temizlik videomda var canlarım benim. Evet. Gördüğünüz gibi nohutlu, bulgurlu, kıymalı böyle güzel bir kış çorbası. Tereyağlı. Evet. Bu yemeğim de zaten kavrulmuştu. Derin dondurucudaydı. Ona da sıcak suyunu ilave edeceğim. Bir miktar. Böyle pişecekler. Evet, yemeklerimi yaparken dedim ki şey olsun, bir videom daha olsun. Annemden zor biliyorsunuz çocuk arkadaşlar. İnşallah o da yer diyorum. Pek fazla taze fasulye sevmiyor ama ilk piştiğinde gene birazcık yiyor arkadaşlar. Evet. Çorbam böyle. Nohutlarım oldukça yumuşaktı. Bulgurlarım yumuşayınca çorba tamamdır. İnşallah devam ederiz diyorum. Hı, mis mis. Evet, yemekler pişti. Çorbamızı önce alalım. Gerçekten de nefis gözüküyor. Ama e, bulguru biraz daha Ee, az koyarsanız daha iyi olur. Çünkü ben bir de kuru nane koydum. Daha güzel oldu arkadaşlar. Nane yakışıyor her şeye. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Fasulyenin tadına baktım. Fasulyeye de kimyon çok yakışıyor arkadaşlar. Çok az bir şey. Kimyon da koyun. Karabiber, kimyon, taze fasulyeye çok yakışıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Yemeklerim burada. Şöyle çorbam çok nefis oldu. Şöyle tadına bakalım. Şöyle kıymalı, soğanlı, bir bulgur ve e, nohut. Hmm. Çok sıcak, çok güzel. Güzel bir kış çorbası gerçekten de. Ee, taze fasulyem de böyle. Ee, yapacak olanlara e, afiyet, şifa olsun diyorum. Ee, sizleri çok seviyorum ve çok sevdiğim yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın benim gönül bahçemin güzel dostları. Ee, burada bir şey söylemek istiyorum. Ee, ben böyle sosyal medyada paylaşıyorum, YouTube'da falan, işte Facebook'ta paylaşıyorum ama benim videolarıma e, YouTube kanalıma gelip izlerseniz oralarda zaten e, sonuna kadar izlenilmiyor. E, abone değilseniz abone ol, olun istiyorum. E, videolarımı beğenip e, güzel yorumlar yapmanızı istiyorum. E, YouTube kanalımda yorumlar yaparsanız e, bana faydası olur diyorum. E, bol beğeni ve bol yorum e, videolarımı ön plana çıkartacak. E, beni keşfete düşürecek, her zaman söylüyorum. Desteklerinizi bekliyorum. E, sizleri çok seviyorum. Ve çok sevdiğim yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel e, gülleri diyorum. Canlarım, şekerlerim, ballarım.